Minaremiz, camimiz ve bir medeniyetin iz düşümü olan Ulu Camimizin minaresinden başlayalım istedik. Zira en önemli noktası minaresi. E, minarenin e, yine yıllara sari olarak izlenmesi var.
E, bu izlemeler birleştirilerek rapor halinde son bir izlenme daha yapılarak minare hakkında restorasyon mu yapılacak, yeniden mi inşa edilecek, bunlar üzerine karar vermek üzere e, bir çalışma başlatıldı. Ve göreceğiniz üzere e, yapılan e, bu çalışmada minarenin e, ivmesi, rüzgar, e, hareketlilik, ısı ve nem, bütün bunların ve hatta titreşim, bunları e, görebilme ve anında haber alabilme merkezi sistemi var. Oradan e, altı ay içerisindeki bu izleme neticesinde bize bir yön verecek. Bununla da ilgili genel müdürlüğümüzle görüşerek minare hakkında kararlarımızı vereceğiz. Zira e, camimiz zaten e, yapısı itibariyle e, kendisi tarihi olması ama sanatsal değeri çok yoktur. E, bundan dolayı da çok sıkıntımız yoktur camiyle ilgili. Camiyi e, her halükarda restore ederiz ama e, minarenin buradaki en önemli şeyi Horasan tipi minarelerden bir minare ve çift cidarlıdır. Yani çift duvarlıdır bu. Bundan dolayı dayanıklılığı uzun sürmüştür. İnşallah e, buraya el alıp e, başlattığımız zaman gök medresemiz tamamlandı. Son aşamadayız. E, belediyemiz tarafından e, kale e, restorasyonu yapılıyor. Kalede çalışmalar var. Ulu Camii'yi de bize nasip olur da tamamlarsak böylece bir turizm meydanı, hatta inanç turizminin hareketli olduğu bir meydan daha oluşmuş olacak. Ölçüm sensörleri var. Sensörlerle izleniyor şu anda. Deminki söylediğim e, konular e, gerek nem oranını, gerek titreşimini e, ve gerekse e, ivmesini gösteren e, şeyler, çalışmalar yapılıyor. Şakül e, hesabı yapıldığı zaman üstten e, yüz on yedi santimlik bir eğim var.
Yıllardır süren bir.
E, tabii, tabii bu zaman içerisinde değiştiği söyleniyor ama bunu bu şeyde göreceğiz, bu ölçümde göreceğiz.